Hepinize selamlar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yatırım şartsız bonus veren sitelerden biri olan MarioBet'i inceleyeceğiz arkadaşlar. Hemen promosyonlara birlikte bir göz atalım. Arkadaşlar MarioBet'te ilk üyelik bonusu olarak yüz T L ve elli free spin mevcut. E, bu tabi bonuslar sekmesinde birinci sırada. Daha sonra iki bin beş yüz T L spor ilk yatırım bonusu var. beş bin T L canlı kasino ilk yatırım bonusu var arkadaşlar. Hemen dördüncü sırada yüzde elli Pragmatic Play yatırım bonusu mevcut. yüzde elli her ay ilk yatırım bonusu ve yüzde elli uçuran yatırım bonusu mevcut. Daha sonra kontrol ettiğimizde yüzde on beş çevrimsiz yatırım bonusu mevcut. Hemen onun altında yüzde yirmi beş kripto yatırım bonusu var arkadaşlar. E, bu da sizlere bu sitenin kripto ile de yatırım yapabileceğinizi belirtmektedir. Hemen alt kısımda da lisans bilgisi mevcut arkadaşlar. Buradan kontrol edebilirsiniz. Arkadaşlar MarioBet gayet bonuslarıyla keyifli bir ayrıcalık sağlıyor sizlere. Ee, ben MarioBet'in linkini Heylink adresimiz içerisine bıraktım. Heylink adresimiz de videomuzun yorumlar kısmında mevcut arkadaşlar. Oradan kontrol edebilirsiniz. Herhangi bir problem yaşadığınızda bizlerle de iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden hepinize bol kazançlar. Kanalımızı takip edip abone olmayı, e, abone olmayı unutmayın. Çünkü e, güncel videolar paylaşılmaktadır kanalımızda. Güvenilir sitelere ulaşmak için kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Şimdiden tekrar hepinize bol kazançlar arkadaşlar.